Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte L G S'de mutlaka en az iki ya da üç sorunun geldiği tablo, grafik, görsel okuma ve yorumlama konusunu öğreneceğiz. Arkadaşlar geçmiş yıllardaki L G S'leri incelediğimizde mesela iki bin yirmi beş L G S'ye bakalım. A kitapçığında önce normal böyle anlam bilgisi soruları geliyor. Sözcükte anlam, cümlede anlam. Sonrasında bakın bir, iki, ardından da üç tane net bir şekilde tablo, grafik, görsel yorumlama soruları geliyor. Bu tarz soruları mutlaka çözerek pekiştirmemiz lazım. L G S'de bunlardan bol bol soru gelecek. Hadi bakalım o zaman hızlı bir şekilde videomuza başlayalım. Şimdi arkadaşlar tablo, grafik, görsel yorumlama konularında, sorularında daha doğrusu tabloyu yorumlarken ya da görseli okurken ya da grafiği yorumlarken dikkat etmeniz gereken şey şu. Benden ne istiyor ve bana ne vermiş? Benden ne istiyor virgül bana ne vermiş? Soruya bakacaksınız ve kendinize bunu söyleyeceksiniz. Diyeceksiniz ki kardeş mesela hemen bir sonraki soruyla başlayalım. Benden ne istiyor? Aşağıdakilerden hangisi bu grafiğin raporlaştırılmış hali olabilir? Bu grafiğin raporlaştırılmış halini istiyor. Bana ne vermiş? Bir grafik vermiş. Burada yazılan hiçbir şey gereksiz değildir. Yani fabrikada fazla nasıl olsa koyalım gitsin diye yazmazlar. Mutlaka sebebi vardır. iki bin yirmi yazmasının, yüzde yazmasının, renklerin, buradaki rakamların, sayıların her birinin bir anlamı vardır. Bu mantıkla çözeceksiniz. Şimdi eğitim harcamasının eğitim düzeylerine göre dağılımı diyor yüzdeyle ve iki bin yirmi yılı diyor. Şimdi ne yapmış? Yüksek öğretim mavi renk yirmi dokuz virgül altı, orta öğretim açık mavi renk yirmi yedi virgül dokuz, ortaokul on dokuz diyor, İlkokul on sekiz virgül üç, okul öncesi de anaokulu falan beş virgül üç diyor. Tamam. Şimdi hangisi bu grafiğin raporlaştırılmış hali olabilir? Başlayalım. A seçeneğinden başlayalım. iki bin yirmi yılında, iki bin yirmi, iki bin yirmi okul öncesine yapılan harcama İlkokul ve ortaokulun gerisine kalmıştır. İlkokul, ortaokula bakalım. İlkokul on sekiz, ortaokul, e, on dokuz, okul öncesi de beş virgül üç. Evet, gerisinde kalmıştır. Eğitim düzeyi arttıkça okul öncesi, ilkokul, ortaokul, ortaöğretim, yükseköğretim, eğitim harcaması sürekli olarak artmıştır. Gerçekten de bak okul öncesi de beş, ilkokulda on sekiz, ortaokulda on dokuz, orta öğretimde yirmi dokuz yani lisede ve yüksek öğretimde üniversitede yirmi dokuz oluyor. O zaman A seçeneği doğru. Hemen A seçeneği atlayacak mıyız Tonguç evladım benim?
Evet, A doğru. Direkt işaretleyebiliriz.
Hayır. Mutlaka kaçırdığımız bir şey vardır diyerek diğer seçenekleri de inceleyeceğiz. A doğru olabilir. Yani şöyle bir işaret koyacağız. Ama Bursa, Ceyhan ve Deniz seçeneklerini mutlaka kontrol edeceğiz. Belki hata yapmış olabiliriz diyeceğiz. Şimdi iki bin yirmi yılında en çok harcama orta öğretim kurumlarına yapılmıştır. Hayır, orta öğretim mavi. En çok yüksek öğretim yapılmış. Bir kere bu gitti. İlkokul ve ortaokul harcamalarının toplamı, ilkokul ve ortaokul harcamalarının toplamı orta öğretim harcamasından az, yüksek öğretim harcamasından çoktur diyor. İlkokul ve ortaokulu topluyorum. on sekiz on dokuz topluyorum. Ne eder? otuz yedi virgül üç yapar. Orta öğretim harcamasından çok mu? Doğru. Yüksek öğretim harcamasından çok mu? Orta öğretim harcamasından az diyor hatta. Az mı? Hayır, çok. Yüksek öğretim harcamasından çok mu? Evet, çok. Ama bundan az değil. Yine çok. Her türlü ikisinden de çok. Dolayısıyla bu yanlış oluyor.
Eğitimin bütün kademelerinde harcama düzeyini ihtiyaçlar belirlemiştir. Nereden biliyorsun? Eğitim kademesi arttıkça ihtiyaçlar da arttığından harcamalar yükselmiştir. Bu yorum yapamazsın. Yani burada bu yazmıyor. Çünkü en başta ne demiştik? Benden ne istiyor, bana ne vermiş? Benden ne istiyor, bunu yorumlamamı istiyor. Bana şöyle bir şey vermiş mi? İhtiyaçlar artıyor falan. Öyle bir şey vermemiş. Sana göre mantıklı olsa bile sen diyeceksin ki yazar bana bunu vermiş diyeceksin. Yani şöyle baktığımız zaman mesela şu, şu nedir Tonguç evladım benim?
Altı hocam.
Evet, bu altı. Ama bu taraftan baktığın zaman dokuz. Çünkü tersten baktığın zaman bu böyle gözüküyor. Dolayısıyla sen yazarın olduğu taraftan bakmalısın Tonguç evladım benim. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği oluyor. Şimdi geldik başka bir soruya. Aşağıdaki tabloda bazı besinlerin A, B, A B, sıfır kan gruplarına sahip insanlardaki etkileri bazı işaretlerle gösterilmiştir diyor. Şimdi burada kan gruplarımız var Tonguç'um. Burada fasulye, bakliyat, balık, zeytinyağı, süt, tavuk gibi e, ürünler var. Yararlar artıymış, zararlar çarpıymış. Kilo verdirirler de diyet için gülümseme işareti koymuşlar. Şimdi fasulye zararlı mıdır sence Tonguç'um?
Fasulye kas yapar hocam.
Ya onu biliyoruz ama sence'ye bakmayacağız. Biz neye bakacağız? Benden ne istiyor, bana ne vermiş? Ne vermiş? Artı, yararlı, yararlı, yararlı ama sıfır grubuna zararlıymış fasulye. Bak ne kadar ilginç. Şimdi bu tablodan hareketle aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Başlayalım. Zeytinyağının hiçbir kan grubuna zararı yoktur. Zararlı işareti X'ti, çarpıydı. Zeytinyağına bakıyorum. Burada çarpı yok, burada çarpı yok, burada çarpı yok, burada çarpı yok. Demek ki zeytinyağı ya kilo verdiriyor ya da yararlı. Dolayısıyla zeytinyağının hiçbir kan grubuna zararı yoktur söylenebilir. Bu doğru bir cümle. Bakliyatlar yani burada A ve A B grupları için yararlıyken bakalım artı ve artı B ve sıfır grupları için zararlıdır. B ve sıfır grupları için zararlı. Bu da doğru bir bilgi. Tamam. Benden ne istiyor, bana ne vermiş. Devam ediyoruz. Balık ve fasulye tüm kan grupları için yararlıdır. Bakalım. Fasulyeye bakıyorum. Artı, artı, artı. Aa, sıfır grubu için zararlı. Ee, başka ne diyordu? Balığa bakalım. Yararlı, yararlı. Burada da kilo verdir diyor. Dolayısıyla bu söylenemez. A B ve sıfır gruplarındakiler diyet yaparken balık tüketmelidir. Bakalım balık, evet, diyet yaparken A B ve sıfırda kilo verdiriyormuş. O zaman bu da söylenebiliyor. Dolayısıyla tabloya baktığımızda A, B, D'nin söylenebildiğini, yani A, B ve D seçeneklerinin söylenebildiğini ama C seçeneğinin söylenemediğini görüyoruz. O yüzden cevabımız C oluyor. Net bir şekilde yorum yapmadan tabloya göre hareket ettik. Şimdi geldik başka bir soruya. Mantığımız çok net belli. Benden ne istiyor, bana ne vermiş? Aşağıdaki grafikte İstanbul ilinde bulunan milli sporcu unvanlı öğrencilerin sayısının A, B, C ve D okullarına göre yüzdeleri verilmiş. Şimdi İstanbul ilinde bulunan milli sporcular var. Bunların yüzde otuz beşi B okulundaymış, yüzde on beşi A okulundaymış, yüzde yirmi beşi D okulundaymış, yüzde yirmi beşi C okulundaymış. Tamam. Bir kere bunu görmüş olduk. Zaten hepsinin toplamı da ne ediyor? yirmi beş, yirmi beş, otuz beş, on beş, elli ediyor. yüzde yüz ediyor. Demek ki İstanbul'da yüzde yüz diye düşünürsek milli sporcunu okullara dağıtmışlar. Tamam. Bu grafikten hareketle hangisi söylenemez diyor. Yine olumsuz bir soru kökü var Tonguç'um, dikkatli olacağız.
D ve C okullarındaki milli sporcu unvanlı öğrencilerin sayısı birbirine eşittir. Bu söylenebilir mi?
Eşit hocam, söylenebilir.
Bakalım D yüzde yirmi beş, C yüzde yirmi beş eşit ve milli sporcu unvanlı birbirine eşittir. Bu söylenebilir. Evet. Bir söylenebiliyor. Dolayısıyla söylenemez dediği için birin olduğu yerleri eliyorum. Niye? Çünkü bir söylenebiliyor. Kesin söylenebiliyor. Ama A'da bir ve iki demiş. C'de bir ve üç demiş. Bir kere A ve C'yi eledik. Devam ediyoruz. A okulundaki öğrencilerin yarısı milli sporcudur. A okulunda yüzde on beş vardı. Bu söylenebilir mi?
Bunu hiçbir şekilde bilemeyiz.
Çok güzel söyledim. Bunu hiçbir şekilde bilemeyiz ki. Yani İstanbul'daki yüz tane milli sporcunun on beşi A okulunda diyor. A okulunun yarısı milli sporcu mu? Çoğu mu milli sporcu? Tamamı milli sporcu? Yoksa bir tane mi? Bilmiyoruz yani. Yüzde biri de olabilir. A okulunda eğer atıyorum bin beş yüz kişi varsa yüzde biri olur. Yani onu bile bilmiyoruz. Hiçbir şey bilmiyoruz. Dolayısıyla A okulundaki hatta milli sporcu yüz tane mi onu da bilmiyoruz ki. Milli sporcu yüz tane olsa on beş tanesi burada deriz. Öyle bir şey de yok. Dolayısıyla bunu asla çıkaramayız. iki söylenemeyeceği için iki cevaplarımızın içinde olacağı için de iki de iki ve üçte var B'de. O yüzden cevap Bursa gibi. Ama dikkat edeceğiz. Yerine bakacağız. B okulundaki milli sporcu unvanlı öğrencilerin sayısı C okulundaki milli sporcu unvanlı öğrencilerin sayısından azdır. B okulunda yüzde otuz beş varmış. Tamam. Ee, C okulunda ise yüzde yirmi beş varmış. Ve milli öğren- sporcu unvanlı öğrenci sayısından azdır diyor. Olamaz ki. yüzde otuz beş yüzde yirmi beşten az olamaz ki. yüzde otuz beş yüzde yirmi beşten kesin fazla yani. O zaman bu da söylenemez. iki ve üç kesin söylenemez diyoruz. Cevap Bursa. Ama D'yi de kontrol edelim. Yani dördüncü cümleyi de. A ve C okullarında milli sporcu unvanlı öğrencilerin toplam sayısı A ve C on beş, yirmi beş, pardon. A ve C on beş, yirmi beş tamam. B okulundaki milli sporcu unvanlı öğrenci sayısından fazladır. on beş yirmi beş toplarsak kırk eder. kırk da otuz beşten fazla oluyor. Bu da yine söylenebiliyor. O yüzden bir numaralı ifade söylenebiliyor. dört numaralı ifade de söylenebiliyor ama iki ve üç numaralı ifade söylenemez. O yüzden cevabımız Bursa seçeneği Tonguç evladım benim. Şimdi bir sorumuz daha var. Bu soruda da yine benden ne istiyor, bana ne vermiş şeklinde gitmemiz lazım. Demiş ki bu tablodan aşağıdaki yargılardan hangisi kesin olarak çıkarılır demiş. Şimdi bize ne vermiş? Bir tablo vermiş. Tabloya göre hareket edeceğiz. Güney Kore'de düzenlenen ve üç hafta sürecek olan Pyeongchang, artık böyle okuyordum, <laughs> yapacak bir şey yok. iki bin on sekiz kış olimpiyatlarının on ikinci gündeki madalya sıralaması şu şekilde diyor. Bak üç hafta sürecek ve on ikinci gündelermiş, tamam. İşte Norveç on bir altın madalya, on gümüş madalya, bronz madalya böyle gidiyor. Madalyalar verilmiş. Hemen seçeneklere geçiyorum. A. Norveç olimpiyatları birinci sırada tamamlamıştır. Bakalım Norveç'in on bir tane altını var. E, gümüşte daha fazla herkesten, bronzda da herkesten daha fazla. O zaman birinci sırada tamamlamış diyebiliriz gibi duruyor ama hayır. Bize bu üstteki bilgiyi neden verdi? Fabrikada fazla olduğu için yazmadı buraya. Bir sebebi var. Bak üç hafta sürecek olan Olimpiyatların on ikinci günündelermiş. üç hafta yedi gün olsa üç kere yedi yirmi bir günlük bir olimpiyatın on ikinci günündeler. Yani daha tamamlanmamış. Dolayısıyla Norveç birinci sırada tamamlanmamış. Norveç şu anda birinci sırada. Belki ileride Almanlar ya da Kanada ya da Fransa onu geçecekler. Dolayısıyla tamamlamıştır ifadesi kesin olarak çıkarılmaz. Şu anda birinci sırada da. B'ye bakalım. Norveç'in kazandığı madalya sayısı Fransa ve İtalya'nın kazandığı toplam madalyadan fazladır. Hemen Fransa ile İtalya'yı toplayalım. beş iki on birden az. dört iki ondan az. dört dört sekiz sekiz ile aynı. Dolayısıyla toplamda gerçekten Norveç'in kazandığı madalya Fransa ve İtalya'nın kazandığı toplam madalyadan fazla. Bu doğru, bu kesin çıkarılır. Direkt olarak benden ne istiyor, bana ne vermiş dedik ve rakamlara baktığımızda bunu görebiliyoruz. Norveç ev sahibi olmanın avantajını kullandığı için başarılı olmuştur. Şimdi Güney Kore'de düzenlenen diyor. <laughs> Norveç'te düzenlenen demiyor. Bu zaten yanlış. Olimpiyatlara en az katılım İtalya'dan olmuştur. Bunu da bilmiyoruz. Burada katılımcı sayısını söylemiyor. Sadece alınan madalya sayısını söylüyor. Dolayısıyla doğru cevabımız Bursa seçeneği arkadaşlar. Dersimizi bitirdik. Şimdi hemen ödevlerimize verelim. Tablo, grafik, görsel yorumlamayla alakalı Dinamo Türkçe'den test kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir. Tüm derslerde test on dört, on beş. Soru Bankası test kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üçte sorularımızı çözdüğümüzde bu konuda L G S üç soruyu inşallah garantileyeceğiz. Hadi bakalım, ödüllü sorumuzu yapalım, yorumlara yollayalım arkadaşlar.